Uçağımız hareket edecek. Hemen gitmeliyim. Ee, merhabalar. Ee, merhabalar. Ben Miami'ye gidecektim. De geçebilir miyim? Ee, size bir bilet ve bir pasaport olması gerekiyor Miami'ye gidebilmeniz için hanımefendi. E, tabii ki de var. Şöyle. Buyurun. Bu biletim, bu da pasaportum. Hemen bakıyorum. Ee, evet. Biletinizi alıyorum. Pasaportunuzu da size veriyorum. İyi eğlenceler, yani iyi uçuşlar dilerim ve iyi tatiller. Teşekkür ederim. Ne demek. Hemen bunu da çantama koyayım. Da. Ha, bu arada hanımefendi şuraya valizinizi koyar mısınız? Ağırlığını ölçeceğiz. Pekala. Ee, tamamdır, ağırlığı normal. Alabilirsiniz. Teşekkürler yine de tekrardan. Ne demek? Ay. Ben şunu alsam mı? Ya o benim valizim. Bırakır mısın? Zaten onlar bizle beraber gelecek. Yok, bence alalım. Ay tamam alalım işte. Üf. Amma da abarttın. Ay vallahi. Ay. Al çocuğum. Ay bana da o valizini uzatsana. Al bacım. Ne bacım ya? Teyzenim ben senin ya. Ah. Hadi yürüyün yürüyün. Oh, çok değişik bir yer. Ay, herhalde geçireceğiz. E, hanımefendiler oraya da ben bakıyorum. Hepiniz şuradan geçin lütfen. Ve üstünüzü aramamız için şuraya gidin. Pekala. Verdim. Kırmızı ışık yandı. Bir içecek ve bir kıyafet. Tamamdır, sorun değil. Alayım. Üstünüze de bakabilir miyim? Tamamdır, geçebilirsiniz. Of, amma da korunaklı yapmışsınız ya. Üf, sanki çok değerli bir şey saklıyorsunuz. Ee, merhabalar. Ee, merhabalar. Ee, uçuş için gelmiştiniz değil mi? Yok. Oturmak için. Tabii ki de uçuş için geldim. Pekala. Ee, sizi şöyle oturma bekleme alanlarına alalım. Neden bekliyoruz? Saatimiz geldi. Uçak gecikme yaptı. Bir yarım saat sonra gelir. Ya of, bir de bizi bekletiyorsunuz. Ne biçim bir uçak bu ya? Üf. Sıradaki.
Tamam, sizde bir şey görünmüyor. Kıyafet sorun değil. Buyurun. Gidebilirsiniz. Ay çok sağ olun şimdiden tekrardan. Siz de mi uçuş için gelmiştiniz? Ay evet, zaten dört kişilik bir şeyiz işte. Geçebilir miyim? Tabii ki de. E tamam, ben uçağa geçiyorum direkt. Yok, geçemezsiniz. Neden? Çünkü uçak arıza yapmış. Yarım saat bekleyecekmişiz. Çok değişik. Pekala. Tamam abartma ya. Birazcık bekleriz alt tarafı. Ay vallahi çocuğum ben de yoruldum. Tamam teyze, senden bir şey çıkacağını zannetmiyordum zaten. Temizsin. Bakalım. Diş fırçan ve diş macunu alabilirsin. Ne de, iyi yavrum, ben geçiyorum. Geç geç teyze. Ee, uçağın ee, bekleme yaptı. Arıza, teknik bir arızamız var. Yarım saat kadar geçer. E, yarım saat içerisinde lütfen şurada oturun. Ay sorun değil çocuğum. Ay vallahi belim belim belim. Of teyze ya. Şöyle bavullarınızı koyabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Zaten koyacaktık. Yok elimizde taşıyacaktık. Ne kadar kabasınız. Sıradaki. Ya hanımefendi hoş geldiniz. E, hoş buldum. Koyuyorum ben de. Geçin lütfen. Tamam, sizde sorun yok. Valizinizi de inceleyeceğim. Ee, güneş kremi, pasaport, sprey, kıyafet, kitap ve şampuan. Ee, e, şunu çıkartmam gerekiyor. Ya lütfen çıkarmayın. Benim saçım onunla tek yıkanabiliyor. Ee, pekala bu seferlik size kıyamız olsun. Şöyle gidebilirsiniz. Teşekkürler. Ne demek? Ben de yerime geçeyim bari. Herkes geldi zaten. Ay vallahi de geçelim. Uçağımız teknik bir arıza yaptığı için e, birazcık bekleyeceksiniz. E, pekala. Peki bu arıza ne zaman geçer? Bir yarım saat içerisinde geçer. Teşekkür ederim. Ne demek? Ay şu kadın da mı geliyormuş? Ay hiç yani. Ay. Ee, bu arada bu bu uçak e, iki farklı yere gidiyor. Bir Paris, bir Miami. Ben Miami'ye gidiyorum. Ay eksik ol, ben de Miami'ye gidiyorum. Ben de Miami'ye gidiyorum. Ay ben Paris'e gidiyorum. İyi yolculuklar şimdiden.
<gasps> Aa, aa, ne oluyor ya? Ay ne oluyor ya? Ay, göremiyorum hiçbir şey. Aa, hiç korkmayın da sanırım elektriklerimiz gitti. Ya. Ay bu ne biçim firma ya? Açın şu lambaları. Hiçbir şey göremiyorum. Aa, gerçekten hiçbir şey göremiyoruz. Ee, ben de hiçbir şey göremiyorum. Ne yapacağız? Aranızda böyle ışık gibi bir şey olan var mı? Ee, Ben bir yer biliyorum. Bir dakika. Burası nere? Sanırım kapı. Evet, kapının şeridi. Ee, evet, parmaklıklar var bura. Arayayım arayayım. Aha, burada bir şey var. Tamam, artık önümü görebiliyorum. Arkadaşlar önümüzü görebiliriz. Ya neresi göreceğim, ben hiçbir şey göremiyorum hala. Aa, evet görüyorum ama çok küçücük bir ışık görüyorum. Ay, gerçekten çok iyi de çok küçük. Ay, yapacak bir şey yok, bunu idare edeceksiniz artık. Zaten birazdan uçağımız, yani birazdan elektrikler gelir. Aa, aa, ne oluyor ya? Ay, o neydi ya? Gerçekten neydi o? Ay ne oluyor ya? Ay korktum valla. Ee, ben kontrol edip geleyim en iyisi. Ne oluyor? Uçaktan bir ses geldi. Korktum, bakamıyorum. Ee, umarım kötü bir şey yoktur. Ses verir misin kaptan, pilot? Ses yok. Ne oluyor ya? Birlikte bakalım. Tamam, sen zaten tek başına güçsüz kalabilirsin eğer bir şey varsa sanmam. Bir bakalım, birinin ayağı falan takılıp düşmüştür belki. Sanırım. Ay. Bismillah. Hiçbir şey göremiyorum. Dur, şurada sensörde bir lamba vardı. Heh, bir tane. Öbür taraflarda da vardı. Bir tane şimdilik yeterli, elimde de var. <gasps> İmdat! Kaç! Kaç! Aa! Ne oluyor ya? Ay bilmiyorum da. Korkuyorum.
Al teyze, ne yapacağız? Bir şey göremiyorum. Bilmiyorum. Hemen gitmeliyiz. Kimse yok mu? Ses vermiyorlar. Gittiler ve yoklar. İlerleyelim onların gittiği yöne doğru bari. Yani bence de mantıklı. Ay çocuklar, benim yaşım başım fazla. Ben burada otursam mı? Teyze olur mu? Sen ya burada bir şey olursa? Ay vallahi doğrudur çocuklar, ben de geleyim. Ay vallahi çok korkuyorum da. Umarım bir şey olmaz. E, neredeler? Bilmiyorum. İçeride diye ses, sesler geliyor. Zombi sesi geliyor. Zombilerin gerçek olması yüzde sıfır virgül sıfır sıfır. Ee, bilmiyorum. Ama bir ihtimal olabilir. Ondan kaynaklı elimizden geldiğince dikkatli olmalıyız. Tamam, diyelim ki bir şey çıktı. E ne yapacağız?
Masada. Bunu ben böyle koydum annem. Bunu burası bak.
En sert cisim burada ne olabilir? Ah, burada bir şey var. Bu her neyse sert. Yani kullanılabilen bir şey. Ay vallahi bilmiyorum ben. Benim elimde dursun. Siz geriye geçin. Yok, bana ver. Erkekler hep önden gider. Pekala, bunu sen istedin. Teyze sen benim arkama geç. Sağ ol yavrum. <gasps> Aa, burada ölüler var. Işık. Bunlar, bunlar ölmüş. Ama, ama, ama nasıl öldüler? Çocuklar, benim vallahi tansiyonum var. Aa, bu bir zombi. Kaçın. İmdat. Teyze kaç. Hayır.
Normalde yakar mısın?
Sıra sende. Sıra bende. Kart! Hanımefendi nereye? Uçakta zombi var. Lütfen, lütfen, lütfen oraya gitmeyin. Acilen buradan gitmeliyiz. Lütfen. Hanımefendi ne saçmalıyorsunuz ya? Gelin birlikte bakalım işte. Ya hayır, gidemem. Gidemem. Gerçekten gidemem. Kendi hayatımı riske sokamam. Lütfen siz de gitmeyin. Hadi gidelim buradan. Ama nereye gideceğim? Ya gidelim dedim işte. Ben gelmiyorum hanımefendi. Rol yaptığınızda burada çok belli. Gelmiyorum. Ama gelmezsen gelme be. Ölünce görürsün. Ay deli midir nedir? Para ihtiyacı bulabilir. Para. Çek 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 çek. De sadece bu kadar mı kalmış? İnanmıyorum. Neyse en azından bu da bir şeydir. Hemen açayım koyayım ve hemen buradan gideyim. Elimdeki tek ışıkla. Taksi taksi. Kimsin? Dur. Dur, ellerini kaldır. Ne oluyor ne oluyor? Kimsin? Kimsin sen? Merhaba. Ben ben uçaklı zombiyle karşılaştım ve çok korktum. Isırıldın, uzak dur benden. Vallahi billahi ısırılmadım. Fakat uçaktaki diğer insanlar ısırıldı. Bir tane teyze vardı, o beni korudu. Allah razı olsun ondan. Öldüm peki. Öldü. Tamam. Gel benimle. Nereye? Saklanabileceğimiz bir yere. İlk önce sert bir cisimler almalıyız. Ama ne alacağız? Mesela bunlar sert cisimler. Bunları alabiliriz. Bak bunlar sertler. Bunları alıp buradan gidelim çabuk. Her ihtimale karşı bu kaskı tak. Ama ben bunu takmak istemiyorum. Ben tokamla mutluyum. Sen bilirsin. Tamam ver takayım. Para falan var mı yanında? Var. Tamam o zaman. Gel bak şu arabaya gideceğiz. Orada tablet de var. Evet çok iyiymiş de buraya nasıl çıkacağız? Öyle. <clears throat> Hayvanı da kurtaracak mıyız? Tabii ki de evet. Ama bura tek kişilik galiba.
Sığmıyorum. Demek ki sığmıyorsun. Evet, al şu tableti, başka bir yere gideceğiz o zaman. Ama hayvan, o da gelecek. Korkma, buraya sığınacağız. Ama oraya nasıl biz sığınacağız? Ha, görürsün. Bu sandalyeyi buraya çekeceğiz ve bak görüyor musun? Burada bir sürü alet var. Bu aletlerle kendimizi koruyacağız. Burada ışık da var. O elindekini bırakabilirsin. Oh tamam. Yanımıza ışık da alacağım. Ah. Al. Birkaç bir şey alalım. Yanımıza eğleneceğimiz. Onları nasıl yerlerini biliyorsun? Öğrendim. Bayağıdır buradayım. Peki bu salgın ne zaman başladı? Bilmiyor musun? Sa- saat gece iki buçukta. Aa, ben iki buçukta, ben ikide şeydeydim. otuz dakika beklememiz vardı. İşte sen oradayken elektrikler kesildi mi? Evet. İşte o an orayı zombiler bastı. Burada da elektrikler yok. O yüzden hızlı olmamız gerekiyor. Bir tane sandalyemiz var ama. Köpeği içeriye alalım, unutmayalım. Ee, pekala sorun olmaz. Ben ayakta kalırım. Aa bak burada bir şey daha buldum ben. Burada birkaç bir şeyler var. Tamam alalım. Var var. Al hepsini onların. Tamam şimdi burada yiyecek alalım. Sana nasıl güvenebilirim? Hah, görmüyor musun ben ne kadar yardıma ihtiyacım var? Göremiyorum. Burada yiyecekler var. Al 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 hepsini al. Tamam alıyorum. Evet. Yeteceği kadar aldım. Sığdığı kadar yani. Tamam ver bunu da ben elime taşıyalım. Yürü kapat burayı. Zombiler falan gelmesin. Hadi koş. Tamam. Ay. Çabuk gir içeri. Heh. Ses alıyorum. Kapımız kapalı olmalı. Sessiz ol. Sen otur gel. Ben şurada tetikte kalacağım. Ne olur ne olmaz. Peki.
Kaçmalıyız. Nereye? Benim evime. Ama neden? Anlamıyor musun? Bu varsa her yerde zombi var demektir. O yüzden hemen eşyalarımızı toplayıp gitmeliyiz. Ama ama burada bir sürü eşyam var. Nasıl bırakacağız? Hepsini içine koy. Nasıl yani? Koy onu. Onu at at, kan oldu her yeri onun. Ve köpeği al. Ama ama bunları ne yapacağız? Bu lambayı sen al. Benim dengem iyidir. Bari gideceğiz. Yürü.